Adım Ella Bella. Adım Ella Bella. Ne istesen o. Olabilirsin. Adım Ella Bella. Adım Ella Bella. Bir terslik olursa dene yeniden. Ev işleri. Oluyor. İşte. Evet. Merhaba Gloria. Ne yaptığımı merak ediyorsun değil mi? Gün ışığı bahçelerindeki en yüksek kuleyi inşa ediyorum. Elimde sadece bir blok kaldı.
Hapşı!
Aa, nereden geldi o ses?
Hapşı!
Galiba nezle olmuşsun baba. İşi bırakıp dinlensen iyi olur.
Bırakamam Ella Bella. Yapmam gereken çok şey var. Çamaşırları yıkamam gerekiyor. Bulaşık da var. Bir de yemek. Hapşı! Komşulardan yardım istesem iyi olacak.
Gerek yok baba. Ben bütün bu işleri yapmana yardımcı olabilirim.
E, iyi ama sen bu işlerden hep anlamazsın ki.
Belki bin defa seni ev işi yaparken gördüm. Lütfen izin ver yardım edeyim. Lütfen, lütfen, lütfen babacığım.
Peki bunu yapabileceğine emin misin Ella?
Kesinlikle eminim. Yardım etmekte çok iyiyimdir.
E, peki o zaman.
Yaşasın.
Oh.
Pekala. Önce hangi işi yapsam acaba? Bulaşık işi. Ah. Babam bunu nasıl yapıyordu? Böyle sanırım. Evet. Bol bol su dökelim. Aa, şuraya bak. Ne çok köpük oldu. Ne güzel. Aa, buldum. Harika. Aa, kapı.
Merhaba Ella.
Merhaba Harry. Babam biraz rahatsız.
Aa, olamaz.
Ama işler yolunda. Çünkü ben ona yardım ediyorum. Birazdan öğle yemeğini hazırlayacağım. Hem de tek başıma.
Ne yapacaksın peki?
Bilmiyorum. Birlikte karar verelim.
Hmm,
Düşünelim bakalım. Buldum. Sandviç yapabilirim. Babam çok sever.
ben de çok severim. Ben de yapabilir miyim?
Elbette yapabilirsin Harry.
Harika.
Bu babamın sandviçi. Bir tane de kendime yapayım. Sen sandviçinin içine ne koyacaksın?
Ben hardal ve ketçap koyacağım. Nom nom nom.
Bee, ben reçel koyacağım. Bir de mayonez.
Ee,
Ne dersin Harry? Seninle en büyük sandviçi yapma yarışması yapalım mı?
Evet.
<laughs> Yardım etmeyi çok seviyorum.
Ben de seviyorum. <laughs> Ha?
Merhaba Lisa, merhaba Lili.
Merhaba Ela.
Merhaba Ela.
Yarış yapmak için dışarı çıkmaya karar verdik. Bale adımı yarışı yapacağız.
Hayır efendim, bale değil koşu yarışı yapacağız.
Ee, koşu olmaz.
Evet olur. Siz de gelir misiniz?
Ee, size gelir misiniz?
Evet, bu çok eğlenceli olabilir.
Sen ev işlerini bitirdin mi?
Hayır Harry, ama biliyorsun sabahtan beri bir sürü iş yaptım. Dünya kadar tabak yıkadım, öğle yemeğimizi yaptım. Diğer işleri de sonra yaparım. Hadi Harry.
Tamam Ela.
<laughs>
Ha? <laughs>
Oh, merhaba.
Özür dileriz Jackson.
Özür dileriz Bay Jackson. Affedersiniz.
Ah, öğle yemeğimiz hazır mı Ella Bella? Ha? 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 Ela?
Evet işte böyle.
Şimdi sıra sende.
Çok iyi.
Aa, şimdi sıra sende.
Tamam Ela.
<laughs> Tamam.
Tamam.
<laughs> Al bakalım.
Ha?
Yerlerinize hazır. Başla. Bu dans yarışması Lisa. Hayır, koşu yarışı Lili. Birbirlerine çok yakınlar. Ve Lisa yarışı birinci bitiriyor. Ve uzay roketi Harry yarışı sonuncu bitiriyor.
Evet.
Ama bu haksızlık.
Bak Ela.
Babam kalkmış. Hemen gidip sandviçini vereyim. Ayrıca nelere yardım ettiğimi de anlatayım.
Oh, oh, dikkat edin. Oh, oh.
Özür
Özür
Özür dileriz Bay
dileriz Bay
dileriz Bay Jackson.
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 Merhaba baba. Senin için bir sürü şey yaptım. Bulaşıkları yıkadım ve kendi ellerimle sandviç hazırladım. Ve burası biraz dağılmış gibi. Aa, bu çok kötü.
Nasıl oldu bu Ella Bella?
Sana yardımcı olmaya çalışıyordum.
Evet, belli oluyor. De, ev işinden sıkıldın mı?
Galiba öyle oldu. Daha doğrusu birazcık sıkıldım ama dışarıda yarış yaptık ve çok iyi vakit geçirdik.
Oh, Ela.
Özür dilerim baba.
Peki şimdi bu evi nasıl temizleyeceğiz? Ha ha ha, şu!
Buldum baba. Hadi şimdi doğru yatağa.
Ah, oh, olamaz. Ah, ah.
Aklıma harika bir fikir geldi çocuklar.
Yerlerinize. Hazır. Başla.
<laughs> Koşun.
Bakalım temizliği önce kim bitirecek? Ela hızla işe koyuldu. Sil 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 ve işte Harry ile Lily. Temizle temizle temizle. Ela dolabı siliyor. Gıcır gıcır ve de gıcır.
İş bu kadar.
Ve yarışmanın birincisi Harry. <laughs>
Evet, yaşasın. Yaşasın.
Hepinize aferin çocuklar. Ah, kendimi daha iyi hissediyorum. O sandviçi yiyebilir miyim?